Kesici takım sektöründe bin dokuz yüz doksan beş yılından günümüze hizmet veren Export Teknik Hırdavat Limited şirketi, Çayırova Şekerpınar'da beş yüz metrekare kapalı alanda ve Dilovası Yeni İmes'te altı yüz metrekare kapalı alanda ürün çeşitliliğini sürekli geliştirerek metal sektöründe kalıp imalatı ve talaşlı imalat yapan firmaların genel ürün tedariğini yaparak sizlere en doğru çözümleri sunmaktadır. elli bin çeşide ulaşan geniş ürün yelpazesini geniş servis ağı sayesinde teslimatlarını daha hızlı yapmaktadır. Kalite ve ürün çeşitliliği olarak sektöründe dünyaya kendini ispat etmiş yerli ve yabancı on yedi firmanın bayisi, ana satıcısı veya satıcısı olan firmamız koşulsuz müşteri memnuniyeti ilkesiyle siz değerli müşterilerine sunmaktadır.
Sektörde gelişen rekabet ortamında firmaların ürünlerini çalıştırma, teknik destek veya yedek parça konusunda sürekli destek vermekteyiz. Amacımız müşterilerimizin rekabet ortamında parça başı birim maliyetini aşağı çekebilmek ve işleme süresini kısaltarak zaman kazandırmaktır. Doğru ve hızlı teslimat, sürekli gelişimle müşterilerimizin memnuniyeti, en iyi hizmet kalitesi en önemli ilkelerimiz olmuştur.
Eksport Teknik Hırdavat Limited şirketi olarak ülkemize en büyük katkıyı birlikte çalışarak sağlayacağımızı çok iyi biliyoruz. Bir taraftan geçmiş başarılarımızla gurur duyuyor, diğer taraftan geleceğe umutla bakıyoruz. Yıllar süren güven ve desteğinizden dolayı teşekkür ediyoruz.